Hafta sonu bir yere kaçalım.
Nereye?
Bilmem. Biraz kafamızı dinleyelim işte. Bozcaada olabilir mesela.
Benim daha iyi bir fikrim var. Şöyle güzel bir Avrupa turuna ne dersin?
Hafta sonu için mi?
Hayır Levent. Daha geniş bir plandan bahsediyorum. Şöyle bir ay falan yok olacağız ortalıkta.
E işler ne olacak?
Bırakırız, dondururuz. Ne bileyim işte bir şeyler yaparız artık.
<laughs> Sen delisin.
Çok ciddiyim.
Tamam o zaman. Tekrar sormak durumundayım. İşler ne olacak?
Ben kurstan ayrılırım, sen de bir yolunu bulursun herhalde.
Hı?
Benim gibi bir kız sana böyle bir teklifte bulunuyor. Sen hala düşünüyorsun. Senin işin geçmiş be.
Floransa'yı görmüş müydün?
Tamam yani gidiyoruz.
Şu Avrupa turunu dünya turuna mı çevirsek?
Ay olur. Ay.
Ciddi bir şey olmasın Nakiye. Rengin bembeyaz oldu.
Yok yok, önemli bir şey değil Nesrin Hanım. Geçer.
Canım nereden biliyorsun? Hem Şevket görmedi mi bu halini senin?
Ya ona belli etmiyorum. Şimdi boş yere telaşlanmasın. Ay zaten önemli bir şey değil Nesrin Hanım. Böyle üzerimde bir halsizlik var. Ay bıraksalar 3 gün uyuyacağım sanki. Ay Nesrin Hanım benim midem.
Ay, ay dur sen kesin mideni üşüttün Nakiye. Mideni üşüttün sen.
Ay.
Murat.
Hasret.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
O ne?
Fransa'dan gelen davet mektubu. Okula yollamışlar. Sen konuştun mu Gülnaz'la?
Konuştum. Gitmeyeceklermiş. Kobra da vazgeçmiş.
Sen bir şey söyledin mi peki?
Söyleyemedim. Duyunca çok üzülecekler.
İstersen şimdilik bir şey söylemeyelim. Henüz tam olarak anlaşmadık zaten. Oraya gidip şartları konuşmam gerekiyor. Biz gideriz. Eğer her şey kesinleşirse o zaman söyleriz.
Oradan telefon açıp mı söyleyeceğiz?
Merak etme. Dönüp vedalaşırız.
Tamam. Şimdilik bir şey söylemeyelim.
Ne kadar? Ne yaptınız ya? Bu yalnızca pasaport için bir de artı harç parası var değil mi? O ne kadar? Oh oh maşallah. Neyse ben ayarlayacağım inşallah. Teşekkürlerimi iletiyorum hadi. Hadi. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez Kobra, bu parayı bulacaksın. Ama nasıl bulacaksın? Şöyle yolacak bir enayi de kalmadı ki ya. Aslanım Cafer, ne yapıyorsun ya? Hoş geldin.
Ben seninle konuşmuyorum Kobra.
Ya arkadaş izah ettim size durumu ya. Yuvam yıkılacaktı diyorum ya. Tamam lan. Kendimi affettireceğim sana.
Nasıl?
Bak bu lokantayı sana satıyorum Cafer. Hem de uygun fiyata bak.
Ben istemiyorum öyle bir şey Kobra.
Oğlum bak. Kendi işinin patronu olacaksın. Zincir kurarsın. Holding açarsın. Bak dur ben döküm çıkarayım sana bak. 8 masa, 32 sandalye var. Kaç çay bardağımız vardı onları sayalım, onları da al.
Kobra, benim param yok.
Ya oğlum Peder Bey'e söyle satsın memleketten birkaç tarla.
Mümkün değil Kobra. Zaten bizim başka planlarımız var. Balçiçek'le bundan sonra gidip memlekette yaşayacağız.
Vay, yeni mi aldınız lan bu kararı?
Bak Kobra, birini bulana kadar buradayım.
Ha.
Ondan sonra ben yokum ona göre.
La sana 5000 liraya bırakırım burayı.
Kobra, 5 kuruş bile vermem.
Arkadaşlık ölmüş, pes.
Kız 5000 liraya satayım mı size bakkalı?
Teyzem sen şaşırdın herhalde. Bizde o kadar para ne gezer deli manyak.
Kredi çekin.
Allah'ım yarabbim.
Aslında olabilir Gülnaz. Madem Kadriye satmak istiyor, kredi çekip alabiliriz.
Kobrayla biz alamayız Saime Hanımcığım. Ama sana karışamayız tabii. Sen istiyorsan al.
Ben tek başıma yapamam ki.
Kız sen niye almıyorsun? Bak 4000 liraya bırakırım sana ha.
Teyzem bizim başka planlarımız var.
Ne planı be?
Yani plan derken işte çocukların masrafı şuyu buyu. Şimdi parayı oraya yatırmak olmaz. Çocuklar büyüyünce ne görürlerse isterler vallahi bakkalda. Hayır demek de olmaz. Batar gideriz vallahi.
Sen niye satıyorsun bakkalı Kadriye?
Ah yetti artık Saime, uğraşamıyorum. Biraz hayatımı yaşamak istiyorum ben.
Tatile falan mı gideceksin yoksa?
Ne tatili canım, hiçbir yere gitmiyorum ben. Nereden çıkardın öyle şey sen?
Yok teyze bu mahalleden dışarı adımını atmaz. Hı.
Sen atarsın sanki.
Yok ben de atmam. Yok. Bir yere gitmem ben. Hiç.
Hiç.
Ay kusura bakmayın Nesrin Hanım. Size de ziyarete geldim. Başınıza dert oldum.
Olur mu öyle şey canım? Nasılsın şimdi?
Biraz daha iyi gibiyim şimdi. Şurada bir kolonyam olacaktı. Bana iyi geliyor o.
Yalnız mutlaka bir doktora görünmen lazım. İhmal etme.
Yok yok. Bana bir şey olmaz, merak etmeyin. Ay ben yine fena alıyorum Nesrin Hanım.
Yeter ama Nakiye. Hemen arıyorsun Şevket'i.
Arıyorum. Ay arıyorum. Ay, Ay Şevket. Ben fena oluyorum.
Kobra sen ne diyorsun ya? O kadar para olur mu be?
Vallahi çiçeğim hem pasaport hem vize. Çocuklar da var.
Nereden bulacağız o kadar parayı?
Kobra.
Sayma Hanım.
Bir şey yok Kobra. Ekmek yok, alır mısın diyecektim.
Tamam ben alırım, sorun yok.
Tamam.
Tamam.
Kobra bana bak.
Hı.
Saima Hanım'a söylesek mi acaba?
Olmaz. O gider birine söyler, o birine söyler, o birine söyler. Bir baktın herkese reklam olmuşuz. Bu konuyu kendine bile söylemeyeceksin Gülnaz.
Kendime bile mi?
Böyle aklından bile geçirmeyeceksin yani. Yerin kulağı var.
Ay bugün göbeğim çatladı herkesten saklayacağım diye. Nasıl dayanacağım acaba?
Sık dişini çiçeğim. Az kaldı, sık dişini.
Kobra gitmişken bir de tuz alır mısın?
Alırım tabii Saima Hanım. Bir ekmek bir tuz. Yakında gidiyoruz. Öptüm.
Ben yavaş yavaş planı kuruyorum Balçiçek. Bir de Cihan'la konuştuk mu bu iş tamamdır.
Cihan'ın numarasını nereden bulacağız?
Sende telefon numarası yok mu?
Vardı o eski numarası. Fransa'dayken onun numarası değişmiş.
He. Aa, Kobra. Kobra'da kesin vardır telefon numarası. Ondan alamaz mıyız?
Alırız tabii, neden almayalım? Biz Fransa'ya gidiyoruz ama siz gidemiyorsunuz deriz, verir.
Vermez mi?
Ya olur mu Cafer? Bir plan yapıp gizlice o numarayı bizim bulmamız lazım.
Nasıl olacak o iş?